Raptor sesleri arkadaşlar, ben Berat, bu sizlerle duyuru videosu çekiyorum arkadaşlar. Ee, duyuru videosu e, neden arkadaşlar? Neden video yok? Ee, bir de neden Minecraft videosu gelmiyor? Arkadaşlar e, ilk önce e, Minecraft videosunun gelmemesi, yani nasıl bir karmaşık olaylar oldu arkadaşlar. Benim bilgisayar aynen kapandı, bitti yani, iki haftada video atamadım o yüzden. Bir de hastayım arkadaşlar, siz eğer az çok da anlay anlayabilmişsinizdir. Ee, Bandicam hepsi falan gitti. Ee, zaten bunlar renderlamak zorunda kalıyorum ee, çoğunlukla. Bunlara Minecraft neden diyeceksiniz? Bunda Minecraft çıkmıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar bende bir hata oldu. Nedense her bilgisayarcıya baktırdım. Hiç bir tane bile yok arkadaşlar yani. Çözecek hiç yok. Yani bulsam bulurum ama bulamıyorum. <laughs> Bu nasıl bir söz? Neyse. İşte bunlar açılmıyor. Ee, ben şeyden açacağım. Ee, bunu açacağım. Bir de format attırdık arkadaşlar. Bandicam full versiyonu hepsi gitti yani ortadan. Open World falan, Camtasia Studio falan hiçbir şey kalmadı. Oyunlar bile silindi. Ben tekrar baştan yükledim. Ee, neyse arkadaşlar, bu, bu duyuru videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı, like yapmayı unutmayın.